Arkadaşlar yeni bir son durumla yine karşınızdayım. Ya Emrah kardeşim sağ olsun uyardı o Beylikdüzü brandasında. Bak akşam akşam indim. Türk bayrağı var abi, onu dedi kaldırır mısın? Hakikaten ya. Ben bilmiyordum olduğunu. Lan baktım harbiden kocaman Türk bayrağı, hayır. Şey varmış. Ay yıldız varmış. O yüzden bu işin şakası yok. Allah Allah, hiçbir kedi gelmemiş lan. Bu işin şakası yok abi. Hemen şöyle yapalım. Abi şu mamaları da burada unuttuk. Evet, şimdi fark ettim. Onları da nasıl yapalım? Bunun altına koyayım ben. Yo, niye onun altına koyayım? Dur, bunları şu bayrağı şey yapsaydık ya önce, dur. Neyse. Durum bu. Onu kaldıralım abi, yerde olmaz. Yani bu işin şakası yok yani. Baksana kocaman Türk bayrağı varmış. Allah Allah. İnanılmaz. Dur abi şunu. Şimdi tek el yapamayacağım. Şuraya koyayım, ağaçların üstüne koyayım. Tahtalar. Lan ya. Şuraya koyayım. Yerde durmasın. Evet. Durum bu. Yani yeni bir son durum. Burada böyle gündüz gözü hesabı. Şunları da şuraya koyayım, dur. Şuraya koyayım. Ya bir kardeşimiz demiş. Ee, şey olmuyor mu yani? Ses az değil mi? Ben sessiz konuşuyorum kardeş ya. Elime bulaştı. Oraya koyayım da kedilerin hışmına uğramasın. Şimdilik hoşça kalın. Atatürk Meydanı ilçemizde akşamları böyle incin top oynuyor. Kahveye geldim. Çıkmışken bari bayrak aklıma geldi. Bayrak o ya aklıma geldi derken yorumu gördüm, çocuklara bakıyordum. Hanım işini halledince hemen vın aşağı. Saatte altı yedi civarı herhalde şu an, bakamam şimdi. İyi, hallettik onu da ya. Hadi eyvallah.
Evet, dün ben kediye su koymuştum. Yem koyayım dedim. Belki bir kedi daha yakalanmıştır dedim. Yok, yakalanmamış. Yakalanmadığı gibi bu da burayı açıp kaçmış. Muhteşem değil mi? Gerçekten muhteşem. <laughs> Neyse, devam ediyoruz. Biz Taşköprü'ye gideceğiz. Ulan böyle bir şey var mı? Bedavaya gideceğiz ya. Hadi eyvallah. Taşköprü'den geliyorum işte. Kalorifer sistemi için şey yaptık. Sözleşme yaptım. Apartmanımız bu arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yani kedileri kaçırdık abi ama iyi oldu. Ders oldu. Ya abi ben zarar veremem. Yani kinlenemem. Hele ki bir kediye asla veremem. Çünkü ben kediciyim yani. Evimiz bu. Ben kediciyim abi yani. Geçen biri şey yazmış ya. Ee, abi diyor, niye diyor her şeyini söylüyorsun ediyorsun. Lan oğlum ben gizli bir adam değilim ki. Ha ben çevremde de böyleyim. Benim hiçbir şeyim gizli değil ki. Yani niye değil? Çünkü ben ya açık bir adamım, düz bir adamım. Söylüyorum kardeşim. Ha bu kötüdür, iyidir bilmem. Yani bilemem yani. Yani ben böyleyim arkadaş. Benim gizlim saklım yok. Yasa dışı bir iş yapmıyorum. Yani kimseye eyvallahım yok. O yüzden her şeyim açık saçık. Ya şeffafım kardeşim. Yani kimseye bir zarar vermiyorum. Kimseyi kırmıyorum. Kimseye bir hainliğim yok. Yani kimseye bir e, arkasından konuşmam. Durum bu. Benim huyum bu yani. Karakterim bu. Ha, kimisi iyi der, kimisi kötü der. Ben bilmem. Ya ama ben böyleyim abi. Yani durum bu yani. Malzeme bu. Kumaş bu. Yani seversin, sevmezsin. Olay bu. Yani bilemem yani. Kimisi der, aa ne delikanlı adam. Kimisi der salak der. Ya bilemem. Herkesin kendi bakış açısı. Aa ne olmuş bakalım, bir kedi yakalanmış. Bir kedi yakalanmış. Dur. Evet, bir kedi yakalanmış. Yakalanmış ama bir kedi bak tavuğu almış, bir yerden yine çıkmış bu. Nereden çıkmış orayı bulalım abi. Nasıl çıkmış lan? Ha oradan mı çıkmış? Vay Allahsız kitapsıza bak ya. Nereden çıkıyor oğlum bunlar? Şu alttan çıkmış galiba. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Şuradan mı çıkıyor? Yo. Hiçbir yerden de çıkma imkanı yok yani. Herhalde bunu kaldırdı çıktı. Şunu kaldırdı çıktı. Şunu. Şunu kaldırdı buradan. Bak oraya da tırnak atmış, görüyor musun?
Olmaz. Yine bak bunu da gördük. Hadi bakalım. Hadi Allah'a emanet. Evet, şuraya ağırlık yaptım. Abi eksiklerini görüyoruz. Şimdi üçün birini açarsın onu. Mama da koydum, kokuyor. Hadi bakalım. Şuna da şöyle şey yaptım. Bak. Açılmıyor. Ya. Hadi bakalım. El mi yaman, bey mi yaman? Bir kedi orada. Bir kedi orada. Aranıyor. Ulan gir şuraya. Dur bakayım girecek mi? Bak o şeyi kokluyor. Tabii orada kedi şişi var. Kakası var. Merak etti, bak bak ne biçim merak etti. Dur bakalım. Beni de fark etmedi daha. Sessiz konuşuyorum, kusura bakmayın. Bak bak bak, altına bakıyor, üstüne bakıyor. Bak namussuz seni. Hadi gir lan şu kapana. Dur döneceğim. Dur. Beni fark etti. Ama yemeğe de fark etti. Bak şimdi onu almak istiyor. Hi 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 hi. Şimdi sen dolaş yavrum. Çok da güzel kokuyor yemek. Hadi yavrum, hadi yavrum. Tuğla koydum. O kedi yakın. Namussuz ya. Bak şimdi kokuyu aldı. Cezbedici koku. Hadi gir, ağırlık da yaptım. Hadi yakalan şuna. Bak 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 bak, namussuza bak. Maazallah. Hadi hadi. Hadi. Hadi yavrum, hadi. Öteki siyah beyaz kedi kapı, kapanı kapattırmıştı ama içinden çıktı bir şekilde namussuz. Kerata. Ne yapıyor lan bu salak orada? Tabureyi de tam yerine koymuşum ya. Öyle bir şey var mı? Hadi lan. Yol arıyor. İşte bu kadar. Bak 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 bak. Bak. Hi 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 hi. Hi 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 hi.
<laughs> Bak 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 şimdi bak. Bak. Girdi. Şimdi ona nasıl ulaşacak bakalım. Ana. Koklanıyor. Hala koklanıyor. Koklanıyor. Hadi lan bas şu pedala. Evet bastı. Biraz öne bas. Biraz öne bas. Biraz öne bas. Bas lan bas. Bas. Bastı lan. İşte bu kadar. <laughs> Ay. Ay. Dur. Eksilerini görmemiz gerekiyor abi. Şimdi ağırlık da var. Benim dünyama hoş geldin. Evet benim. Ya öyle yok. Bak mama var, mamayı ye. Mamayı yesin, sakinleşsin bakalım. Ben fazla yanaşmayacağım şimdi. Durum bu. Şimdilik hoşça kalın. Üzgünüm. Bak kendini yaralaya yaralaya burayı açmış çıkmış ya. Bu kedilerden ben nasıl kurtulacağım abi bilmiyorum ya. Yani kedileri seviyoruz ama de yani bunu nasıl başardın ya? Elini ayağını kanatmış, anasını ağlatmış çıkmış ya. Bak her yer kan revan içinde. Ya böyle bir şey var mı ya? Bir hayır işleyeceğiz amına koyayım, günaha giriyoruz. Anasını avradını şimdi küfür edeceğim ya.